Emrinizi bırakıp gidiyorsunuz ha?
Hakkını helal et emmi. Biz seni çok sevdik. Sen çok iyi bir insansın. Bize çok emeğin oldu bu kısa sürede. Babalık ettin resmen. Görmediğimiz sevgiyi sende gördük.
Ama bizim gitmemiz lazım amca. Sen hiç merak etme ama, tamam. Biz seni burada yalnız bırakmayız. Biz sık sık seni ziyarete geliriz.
Fındığım. Bak. Ben buradayım. Emminiz burada. Sizin burada bir eviniz var. Ne zaman isterseniz. Çıkın çıkın gelin mi? Ya dur dur ağlatacaksın ha. Haydi gidin hadi. Hadi. Haydi.
Haydi.
Hayatta aldığımız kararlar, yaptığımız seçimler kaderimizi belirler. Ömer ve Sultan bir seçim yaptı. Siz de bir karar verdiniz, konağa geri döndünüz. Herkes olması gerektiği yerde. Bu aile artık bir arada sorun çıkartmadan yaşayacak. Herkes üzerine düşen görevi yerine getirecek. Aynı Sultan gibi. Sultan sorumluluğu neyse yerine getirdi. Siz de onun gibi sorumluluğunuz neyse bileceksiniz. Bundan sonra işlerimin başına Sultan'ı getirdim.
Ne? Baba, ben bunca zaman sorumluluğum neyse yerine getirdim zaten. Hep yanında durdum. Sana hiç sorun çıkarmadım. Ya sen şimdi karşımıza geçip bu sonradan gelen kızı nasıl işlerinin başına geçirdiğini söylersin. Benim günahım neydi?
Kızım sen onun ablasısın. Ona yol yordamı sen göstereceksin. O değil.
Yol yordam öğrenilir Celal Ağa. Tek derdimiz bu olsun. Peki madem bütün aile bir arada huzur içinde olacağız, böyle istiyorsun. Sen üstüne düşeni yapacak mısın?
Geçmiş geçmişte kaldı Sultan. Bundan sonra ne siz benim huzurumu bozun ne de ben sizin.
Bozamazsın zaten. Buna müsaade etmem. Fakat ben sana bunu sormadım. Kumru'yu sordum. O ne olacak?
Ne konuşuyorlar bunlar Ayten? Hayır ben niye orada değilim ki?
Vallahi sanırsam yeniden aile oluyorlar hanımım. Baksana, Sultan işleri ele aldı. E tabii önce huzuru sağlar, sonra sıra sana gelir. Artık her geçen gün işlerin daha da zorlaştı gibi.
Seni işlerimin başına getirdim Sultan. Konağın değil. Bu konağın hanım ağası Kumru'dur. Bu değişmeyecek. Siz benim ailemsiniz. Yeriniz burası. Tadımızı kaçırmadan hep beraber yaşayacağız. Hepsi bu.